Lanet olsun.
Ya oğlum nereden vuruyorsunuz ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Yanımda da şuna bak.
Tolga kalabalık kalabalık.
Baygınlar oğlum ya.
Geliyorum.
Aynen.
Sen buraya kaldır, ben Mami'ye gidiyorum.
Biri daha geliyor. Geliyor çabuk.
Dışarıdan atıyorlar ya.
Silahın birini bana ver.
Takım geliyor. Takım.
Silahın birini bana ver.
Mami hareket etme Mami. Hareket etme sakın.
Mermisini de ver.
Verdim.
Tolga. Çabuk buraya gelin.
Bir mermi
Çabuk çabuk. Ha. Şu arkada vuralım.
Bekle. Mermi bana.
Mermi almam lazım.
Dokun dokun dokun. Kit varsa kit bırakın bir tane.
Mermi bitti lan.
Var mı kit?
Lan bende hiçbir şey yok lan.
Var bende lan.
Gelen var.
Heh.
Ant yedi ki bana.
Gördüm.
Geliyorlar, geliyorlar.
Kit yok mu? Oğlum ne oluyor lan?
Beyler buradalar, burada.
Alttalar mı?
Alttalar. Üstelerde alta geçtiler.
Üstte lan adam ne altı?
Bomba çekti.
Evet oğlum. Ya kaçamadım. Allah kahretsin. Geliyor geliyor. Aşağı atladı aşağı atladı. Bir tanesi yukarı. Altta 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 altta.
Oyun mu olur ya? Böyle oyun mu olur ya?
Ya beni niye bitiriyorsun? Şerefsizin çocuğu.
Gelen var.
Oğlum bir kit yok mu ya?
Buradalar.
Gördüm. Bir tane daha var. Aa arkadan geldi lan. Arka var lan.
Ya.
Evet sizlere bakın. Geldi.
Oğlum burada kaç takım var ya?
Kaç takım var ya?
Tamam.
Bravo.
O ayakta duramadım ama daha bir mermi sıkamadım.
Tam cam basın biri <laughs>
Geliyor arkadan vuruyor onu. Biri daha geliyor.
Gelen var gelen.
Ama sen öleceksin oğlum.
Bak kıyıda.
Ben bırakıyorum Tolga, sen tut onu.
Lan
Çekil.
yanlışlıkla silah bıraktım. Tam çantanın üstüne geldi.
Oğlum birbirinizi engelliyorsunuz.
Ayak var ayak. Takım var.
Ben bir kit tazeleyeceğim. Şu an cam basıyorum. Saklandım haberiniz olsun.
Fare bu.
Hemen yürü payınana yürü. 19 kişi kaldı. Millet nerede kapışıyor oğlum?
Yedim mi lan? Oğlum? Aynen olur oğlum.
3x isteyen var mı lan?
Burada ses var gibi lan. Ya. Aa, adam Paynan'dan çıktı.
Nerede? Çok yediler lan.
İmkansız benim bununla vurmam.
Lan bot bomba yok be.
Kal.
İşaret atsanıza.
Vallahi
Kayaların arkasında ikisi de.
benim çok vurdu.
Biri baygın. Sizin bayılttınız lan onu, başkası mı bayılttı?
Ben bayılttım ben.
Soldan açıl bence. Havaya desteğe gidin lan. Canı yok.
Oğlum ben hareket edemiyorum ya. Yapacağım böyle oyuna şimdi ha.
Şu karşıdakini de bitir.
Nerede?
O karşıdaki bitmedi mi lan hala?
Karşıda gidelim.
Karşıdaki. Bilmiyorum, kayanın arkasında biri daha.
Öldü oğlum.
Ha, öldü mü ikisi de?
Öldü öldü. İkisi de öldü. Ha.
Evet gördüm tepede.
Oğlum bak.
Marked a location.
Bakıyorum.
Ha, solunda, solunda lan solunda.
Az kalsın beni gebertiyordu gavat.
Mor gözün görmedi mi?
Son anda gördüm lan.
Oğlum tepede lan adamlar.
3 kişi kaldı galiba.
3'e 3 aynen.
Burada da.
Buralarda adam olabilir mi?
Tepede ya tepede.
Hepsi tepede mi oğlum?
Ben bir kişiyi gördüm de. Yani, aa, şu kayanın arkasında.
Marked a location.
Benim açım yok oraya ya.
Ya vuracağım ya vuracağım.
Fişek atıyorlar lan. Abi.
Aa diğeri daha tepede.
Bayağı yedi lan.
Uy.
Biri baygın.
Uy. Lan nasıl vurdum lan onu ben?
Baygın öldü mü?
Bas bas bir kişi kaldı.
İki baygın var. Tamam, iki baygın var.
Tamam.